Evet, Afyonkarahisar'ın Bolvadin ilçesinde kısıtlamanın olduğu saatlerde aracıyla birlikte sokağa çıkan bir sürücü direksiyon hakimiyetini kaybederek boş bir dükkana girdi. Kazada neyse ki ölen ya da yaralanan olmadı. Kısıtlama günü boş yolda aracıyla dükkana girdi. Neyse ki korkulan olmadı. Kazanın adresi Afyonkarahisar'ın Bolvadin ilçesiydi. Lala Sinan Paşa Mahallesi Kasaplar halinde meydana gelen kazada sürücü direksiyon hakimiyetini kaybederek boş bir dükkanın camına çarparak içeri girdi. Kısıtlama nedeniyle dükkan kapalıydı. Bu nedenle kazada ölen ya da yaralanan olmadı. Araçta ve dükkanda maddi hasar meydana geldi.